Target down. Going up.
Devam. Bekle aldık. Aldık. Heaven heaven heaven.
Öbürü heaven, öbürü heaven.
Geldim.
Gel gel gel.
Gel.
Şeye dayan.
Spike yerleştirildi.
Yürü git.
Bir düşman kaldı.
Sen bir soda iç.
Görüş kısıtlanıyor.
Hop yukarı.
Oy!
What the fuck?
Ne?
Ne yaptın?
Ne?
Cage trigger.
Helal yaz. Helal yaz. Atam şimdi baksana.
One enemy remaining.
Bitti kanka.
T-base'de.
Atacağım dur. Gelme sesli gelme Allah! Buradayız. Buradayız biz.
Kuruyor.
Aa girer. Oy. Trade'e girer kanka. Bir tane daha C. 55 vurdu bana 100
Saman. Geldi sana.
Oy.
Last Saman.
Ananı be! Ona da vuruyordum al.
Tamam,
Benim dedem daha komandosuydu var ya.
Ah!
Helal be size.
Kur para gelsin kur kur.
Adamı nasıl vurdum var ya, böyle bir vuruş yok.
Ben öldüm bu arada.
Headshot.
Şimdi ben bilemeyeceğim mi?
Bilemeyeceğim.
Yetenek abi burada.
Bu arada bilemeyeceğim.
Almayacak seni. Helal.
Altı kaldım burada o zaman ha.
Aynen.
Mehmet abi?
One enemy remaining.
Gitti.
Maybe fake, maybe fake, maybe.
Çekilin.
Ah, not fake, not fake.
Ne oldu lan? Göt.
Nice tık tık ubeka.
Thank you bro.
Oy!
My simulator so good.
Ama
Geldi geldi sana yakın. Ne yaptın bırak
La.
Ben sıkıştım, buradan çıkamam. Ne diyeceğim?
Ne? Oğlum bozuk mu silah?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir hamam var.
Ağzım sen misin? Ben de bakmamaya çalışıyorum adam diye.
Ben göremiyorum adamı.
Öldü. Bir tane City'ye kaydım.
78 66.
Bir düşman kaldı.
Oha!
Hiçbir işe yaramıyor. Yani sadece kötü bir renk seçersen daha kötü oynuyorsun. O kesin de onun dışında bir işe yaradığını bilmiyorum.
Burada.
Ele aldın 2K Valorant point'i de aldın. Duydun mu? Let's go.
Isırdı.
Aa. Oy! <laughs> Amına koyayım, ne oluyor? Herkese bir şeyler oluyor. Oğlum Compound V mi?
Chat izleyin oyunu.
İki tane solda var.
42 OMEN. 80 vurdum. Odin almış amına koyayım. Sikeceğim ben bu. Bu sovalar niye hep Odin oynar ya?
Orospu.
Dönüyor.
Ne yapıyorsun orada?
Bu attı hepsi.
Ayakta kalan son oyuncu.
CT var bir tane.
Kaç?
Sol 98 demiş.
Bir tane daha var, CT var.
Bir düşman kaldı.
O da CT, o da CT.
Tek tabanca.
Oy.
Dur chat'e oyu yazayım.
Hemen oy yazmam lazım bir saniye.
Eray götünü yalayacağım.
Tak tak.
Yedi onu. Çıkamaz. <laughs> Bunu klip alırsanız sevinirim. Teşekkürler.
Çalıştığımız güzel arkaladın.
Of. Kanka buna çalışmamıştım ya.
Çalıştığımız gibi.
Oh my fucking god.
Çalıştığımız gibi.
Çalışmıştın değil mi ona?
Bak onu çalışmıştık ama kanka helal olsun.
Evet.
Ben biliyordum işe yarayacağını bunu.
Pardon bro.
Bir düşman kaldı.
İşte bu.
Sen nereye?
Kaç kilim var mı? 4.
Neredeyim ha? Benim elimde niye bu silah var? Bam!
Oo ne?
Bam.
Bir tane daha. Pushladı, pushladı, pushladı. Hadi be. Yattığı yere bak.
Ah!
Ya Semih sen ne yapıyorsun ya?
Mouse'um bozuldu.
Can var mı?
Aldım.
Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Baya bunu.
Ne? Ne? Havada vurdu. Havada vurdu. Suratıma mı attı? Ne oldu oğlum? Oğlum dodge'ladım ben onu.
What?
Helal
Aa, gördünüz mü bıçakları? Bir tanesi bile saplanmadı kanka.
Zayıf zayıf.
Ah!
Son 30 saniye.
Elektrik.
Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda.
Geldi tüp geldi. Ya ananın amı ya, tüp girdi çıkıp direkt headshot attı.
Bir eğlenmeye hazır mıyız?
B koşuyor ama.
Düşman kaldı.
Tam diğeri burada.
Flash atıyorum flash, bakma bakma. Ya oha, oraya da bakarak çıkmazsın. Eray. Eray değil mi?
Ananın ikiymiş ya köşede. İşte. Eray.
Kalan son oyuncu.
Bir kere de gül ya, ellerini doldur.
Girdi girdi girdi. Oy!
Oy!
Adam götü. Ne diyorsun? Ace sal. Adamı görün. Adam vurma. Oy!
30 seconds left.
Placing sentry.
One enemy remaining.
Oh, what the fuck? Holy shit!
I take it.
You win this. One rotated away, A link.
Son 30 saniye.
GG's.
Ben bir ulti atayım ya.
Teçhizat lazım.
Çekti oğlum adam.
Ben diğeri olabilirim lan, siz boş verin.
Oy.
Yardım yardım.
Ne görecekler ki?
Vakada.
Açıl açıl reis. Tamam girsinler kanka.
Girdi.
Girsin. Ama oğlum.
Ne görecekler ki? Av başladı.
Helal abi.
Enemy
Last guy was showers. Oh, she's short now, short now.
Come come. Ay.
You're a superhero.